Düzce Özel Çağsu Hastanesi'nde görevli psikolog Dilara Işıklı Sağlık Rehberi programında Mehmet İbrahimoğlu'nun konuğu oldu. Programda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu hakkında açıklamalarda bulunan Işıklı, ancak psikologların buna bozukluk değil de gelişimsel bir aksama olarak değerlendirdiklerini vurguladı. Davranış bozukluğu, hiperaktivite ve ikisinin aynı anda görüldüğü bileşik tip şeklinde 3 farklı tip olduğunu söyleyen Işıklı, davranış bozukluğu daha çok kız çocuklarında görülürken hiperaktivite ve bileşik tipe erkek çocuklarında daha çok rastlıyoruz dedi.
Dikkat eksikliğinin, yani hiperaktivite bozukluğunun zeka ile kesinlikle bir bağlantısı yok.
Hmm.
Şöyle ki hani işte benim oğlum başarısız şey işte zekası geri dikkat eksikliği varla alakası yok. Bu tamamen beynimizde olan bölgelerle alakalı. Yani beyinde olan bir bölgenin çalışmamasıyla alakalı bir problem.
Hmm.
Dikkat eksikliği tamamen bu.
Yani çok o zaman hani benim oğlum çok aktif, hiperaktif, işte süper zekası mekası da var, hikayesi yok öyle bir şey.
Hı hı. Yok, evet. Zekayla yani tamamen işte hiperaktif zekası çok yüksek işte ya da hiperaktif değil, bunun zekası normal seviyede diye bir şey söz konusu değil. Şöyle ki hiperaktivite rahatsızlığı olan insanlar, bunlar zaten çocukluk çağı hastalığı. Yani yetişkinlerde de görülme olasılığı çok yüksek.
Hı hı.
Ama toplumumuzda %25 oranda çocuklarda ve ergenliklerde, yani ergen dönemlerinde gözüküyor. Zaten hastalar şöyle söylüyor, yetişkin olan hastalar. Ben lise dönemine kadar hiperaktivite ya da dikkat eksikliği bozukluğu olduğunu bilmiyordum kendimde.
Hı.
Ne zaman ki liseye başladım, ondan sonra derslerimde bir düşüş oldu ve lise son sınıfta artık akademik anlamda iyice başarım düştü ve üniversite sınavına girerken çok başarısız oldum. Bunlar tanı konulmayan aslında dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan kişiler.
Çağımızın hastalığı panik atak hakkında da önemli bilgiler veren Işıklı, panik bozukluğun bir hastalık, panik atağında bunun bir sonucu olduğunu belirtti. Panik ataklarda genellikle kalp çarpıntısı, nefes darlığı, ellerde terlemeler ve uyuşmalar olduğunu vurgulayan Işıklı, bu esnada bireyde ölecek miyim hissi doğuyor dedi.
Bu panik atak yani 15 ile 30 dakika arası süren bir atak geçiriyorsunuz. Bu az önce saydığım işte kalp çarpıntısı, nefes darlığı dediğim atakları geçiriyorsunuz. Ve o anda aslında kişinin olayı felaketleştirme senaryosuyla gerçekleşiyor bu durum. Şöyle, mesela aslında hiç ölümle alakası, yani hiçbir rahatsızlığı, bir hastalığı yok. Hani bir yeri ağrımaya başladığı zaman işte benim kolum ağrıyor, acaba işte beynimde bir tümör var, ay, aman Allah'ım ben ölecek miyim şeklinde işte bu felaket senaryoları yazılıyor. Böyle böyle aslında insanın kendi kendine Hasta ettiği bir durum bu panik atak. Hani bu korkularıyla, bu endişeleriyle bunları aslında bir bakıma beynimizde bitirebiliriz. Ama işte bunu panik atak hastalarının yapması, yani ileri düzeyde gittiği için çok zor bir durum.
Ailelerin okul döneminde en çok sıkıntı çektikleri sınav kaygısı konusunda ise sınav kaygısı çocuğun veya ailenin o sınava yüklediği anlamda oluşuyor şeklinde açıklamada bulunan Işıklı, sınavı hayat felsefesi haline getiren, bu sınavı kazanamazsam benim için bundan sonrası yok şeklinde gelen hastalar olduğunu belirtti.
Mesela sınav senesi bu sene ve denemelere giriyor. Çocuk aslında çok başarılı ve gerçekten de yapabilme kabiliyeti yüksek.
Hı hı.
Çocuğa verdiğimiz teknik şu: öncesi ve sonrası yapıyoruz. Bunu mesela sınava gitti, deneme sınavı olacak dershanede veya okulda.
Hı
Çocuk oraya gitti, yani okula mesela yarım saat önceden veya 15 dakikadan önceden gidiyor. Hep şunu söylüyorum, yanınıza bir kağıt alın ve o anda ne hissediyorsun? O sınava girmeden önce ne hissediyorsun? Bütün düşüncelerini yaz. Şimdi insan aklından geçirdiği düşünceleriyle onu kağıda döküp de oradan görmesi daha farklı bir duygu yaratıyor. Hani ben bunları yaşamışım, ben bunları bak hissetmişim. Sınava girmeden önce bunu yapıyor.
hı.
Çocuk sınava giriyor, sınavdan çıktıktan sonra tekrardan yazıyor çocuk. Ne oldu sınavdan sonra, sınav anında ne yaşadım, neler yaşadım, neler yaptım ve biz bunların ikisini karşılaştırmasını yapıyoruz.
Hı.
Bunun çerçevesinde çocuğa verilebilecek, işte dediğim gibi olumlu alternatif düşünce şeklinde ilerleme yapıyoruz. Sınav öncesi ve sınav sonrası dediğimiz şeyler bunlar.
Genellikle öğrencilerin bu sene sınav senem ve hiçbir şey yapmamalıyım şeklinde hatalı bir sistem uyguladığını ifade eden Işıklı, günün 20 saatini ders çalışarak geçirmesine rağmen hiçbir verim alamayacağını, 2-3 saat çalışmayla da gereken bütün bilginin alınabileceğini vurguladı. Işıklı öğrencilere bir de öneride bulundu. Sınav döneminde stresi azaltmak için bir hobi veya aktiviteye yönlenmelerini istedi.